İran'da bulunan diğer ülke vatandaşları ve diplomatlar Türkmenistan üzerinden ülkelerine dönüyor. Türkmenistan, İran'la İsrail arasındaki karşılıklı saldırı nedeniyle İran'da bulunan yabancı diplomatların ve diğer vatandaşların güvenli bir şekilde çıkışı için Birleşmiş Milletler'le işbirliğini sürdürüyor. Türkmenistan Dışişleri Bakanlığı ile Birleşmiş Milletler yetkilileri arasında yapılan görüşmelerde mevcut durum ele alındı, uluslararası işbirliğinin sürdürüleceği açıklandı. Türkmenistan Dışişleri Bakanlığı'nca yapılan bilgilendirmede Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Tacikistan, Romanya ve diğer ülke vatandaşlarından 120 kişi Türkmenistan'da ağırlandı ve kendi ülkelerine dönmelerinin yolu açıldı. Türkmenistan savaşın başından itibaren rotalarını değiştirmek zorunda kalan tüm yabancı hava yollarına hava sahasını açmış, başkent Aşkabat'a inmek zorunda kalan uçaklardaki farklı ülke vatandaşlarına da dinlenme ve ülkelerine dönme kolaylığı sağlamıştı.